Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir üründen bahsedeceğim. yüz volt giriş, sinyal çıkış konvertörümüz, dönüştürücümüz. Öncelikle niye kullanıldığına, niye ihtiyaç olduğundan bahsedeyim. Alışveriş merkezlerinde bütün mağazalar kendi içlerinde kendilerine özel olan ses sistemlerini kullanıyorlar. Ama herhangi bir yangın durumunda merkezden acil mesaj e, anonsu yayınlanıyor. Bu anons da koridorlardaki e, tavan hoparlörlerinde veya duvar hoparlörlerinde yüz volt sinyali olarak bulunuyor. Buradaki yüz volt sinyalini alıp bunun inputuna girdiğini, girdiğinizde e, output'tan line seviyesinde müzik sinyali alabiliyorsunuz. Bu müzik sinyalini de kendi amfinizin girişine göre şurada göreceğiniz üzere bakın yüz volt girişimiz var. Çıkışımız bir nokta iki volt. Bu bir nokta iki voltu şu üzerindeki potansiyometre ile dört buçuk volta kadar yaklaşık çıkarabiliyorsunuz. Bakın tekrar düşürüyorum. Şu mavi sinyale dikkat ederseniz çıkış sinyalimiz. Bu şekilde kendi amfinizin, e, giriş sinyallerine, e, uyumlu bir hale getirebiliyorsunuz. Özellikle amfilerde mute girişine giriliyor ki içerideki müziği kessin diye. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.